Herkese selam arkadaşlar. üç kuruş dizimiz başlıyor. Evet, heyecanla beklediğimiz üç kuruş sonunda ekranlara geliyor. Ama yalnız size şunu söyleyeyim ki bu şu an fragman arkadaşlar, ne zaman yayınlanacağı da belli değil. Ama arkadaşlar çekimler başlıyor ve üç kuruş ekranlarımıza geliyor. Evet, neyse hadi analize geçelim. Ama arkadaşlar şunu da söylemeyi unuttum. Bomba sürprizler bizleri ve sizleri bekliyor. Evet arkadaşlar, yani üç kuruşun yeni sezonu arkadaşlar, yani birinci sezonu Çukur ve içeride tarafından çekilecek. Yani şöyle olacak: içeride ve Çukur karışımı olacak ve bununla, bu karışımı da üç kuruş atacaklar. Yani üç kuruş Çukur ve içeride tadında olacak. İlk olarak arkadaşlar zaten Çukur'un duvarında da yazıyordu. İçeriden çıktık, Çukur'a düştük. Sıra üç kuruşta. Ve arkadaşlar bir yandan oyuncu arabaları şey yaparken, yani oyuncu aranıyor. Bir yandan da arkadaşlar Toygar Işık'la arkadaşlar şarkıları hazırlıyor. Yani daha bazı şarkıları yaptı ve müzikleri de yaptı. <laughs> Ve arkadaşlar Çukur'un şarkılarını hazırlayan Toygar Işık'la yine üç kuruşta o yapacaktır. Geçtiğimiz bölümlerde arkadaşlar deneme çekimleri yapıldı üç kuruşta. Ve arkadaşlar asıl çekimler arkadaşlar iki haftaya başlayacak. Ve arkadaşlar üç kuruş dizisi ne zaman ekranlara gelecek? üç kuruş dizimiz arkadaşlar ekranlara Ekim'de gelecek. Yani hiç Eylül diye umutlanmayın arkadaşlar. Ha bir de bir dizimiz ya da filmimiz diyebiliriz. Bir tane daha filmimiz var. O da Belgesel Çukur. Evet arkadaşlar, bir süredir beklediğimiz Belgesel Çukur daha henüz ekranlara gelmedi. Ama onun da Eylül'de geleceğini pek sanmıyorum arkadaşlar. O da ya Ekim'in ilk haftasında ya da Ekim'in son haftalarında ekranlarımıza gelebilir. Ve arkadaşlar size bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Dizimizde arkadaşlar, yani üç kuruş dizimiz arkadaşlar, Çukur oyuncuların bazılarını göreceğiz. Bir arkadaşlar Çukur'un yönetmenliğini yapan, üç kuruşun da tekrardan yönetmenliğini yapan Sinan Öztürk olacak arkadaşlar. Çukur'daki gibi arkadaşlar senaristleri ise arkadaşlar, yani üç kuruşun senaristleri ise arkadaşlar Damla Serim, Murat Uyurkulak olacak arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar merakla beklediğimiz üç kuruşun oyuncuları kimler canlandıracağını, bir de fragmanlar, bir de çekimler. Yani arkadaşlar şu an aslında çekimler başladı ama şu an deneme çekimleri başladı. İki hafta ya da bir hafta sonra gerçek çekimler başlayacak.
Dizi arkadaşlar birçoğumuzun bildiği gibi arkadaşlar üç ana karakterden yapılacak. Bu üç ana karakter ise arkadaşlar kumarhane işletmecisi Kartal, emniyet amiri Efe, seri katil İrfan olacak arkadaşlar. İçeride ve Çukur tadında arkadaşlar sahneler bizi bekliyor. Bol bol gerçekten bu filmde unutulmayacak bence. Ve arkadaşlar Uras Kaydıroğlu arkadaşlar Kartal karakterini canlandıracak. Gerçekten çok iyi rol yapacağını ve çok iyi oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kendisine ilk başta arkadaşlar emniyet amiri Efe karakteri teklif edilmişti ama ancak bu Uras Kaydıroğlu teklifi reddetti. Kartal karakterini oynamak istedi. Ve gerçekten de şu an Kartal karakterini canlandırıyor. Emniyet amiri Efe'yi işte canlandıran oyuncu arkadaşlar Ekin, sevilen oyuncu Ekin Koç arkadaşlar. Şu an Ekin Koç Emniyet Amiri Efe'yi canlandırıyor. Seri katil İrfan'ı canlandıracak oyuncu henüz daha belli olmadı. Ve arkadaşlar şu an seri katil İrfan'ı canlandıracak karakterden iki isim var. Bana öyle geliyor. Ve arkadaşlar dizi ilk başladığında bomba senaryoyu ortaya koyacak ve herkes ekrana kilitlenecek. Arkadaşlar üç kuruş dizisinde ilk görünen arkadaşlar seri katil İrfan olacak. Evet arkadaşlar ilk senaryoda arkadaşlar hedefini öldüren İrfan arkadaşlar cesedin üst, üstüne üç kuruş bırakacak. Yani bu da dizinin simgesine vuracak arkadaşlar. Arkadaşlar seri katil İrfan'ın öldürmesinden dolayı emniyet amirinin Efe'nin arkadaşlar Kartal'ı, kumarhane işletmeci Kartal'ı arkadaşlar ele geçirecek. Emniyet amiri Efe. Asıl bomba şeyi ise arkadaşlar kumarhane işletmecisi Kartal ve seri katil İrfan'ın bir bağlantısı olması. Ve bu bağlantıları da dizimiz başladığında hepimiz çok şaşıracağız. Bu bağlantının üzerine emniyet amiri Efe katılırsa işte çok büyük bir bomba patlayacak dizimizde. Bu senaryoyu izlerken arkadaşlar içeride ve çukura göndermeler yapılacak. Ve arkadaşlar Kartal ve ailesi yaşadığı yerde arkadaşlar dizinin temel bir şeyleri olacak arkadaşlar. Hatta Kartal'ın yaşadığı ve ailesinin yaşadığı yer arkadaşlar İstanbul Balat'ta çekilecek. Yani Çukur'un yerinde. Aynı zamanda arkadaşlar Kartal'ın çocukluğunu da dizimizde göreceğiz tabi arkadaşlar. Hatta ya ilk bölümde ya da ikinci bölümlerde falan. Ve arkadaşlar Kartal'ın anası Neriman karakterini de usta oyuncu Nursen Köseoğlu canlandır Köseoğlu canlandıracak arkadaşlar. Neriman Kartal'ın yaşadığı mahallede olacak ve Kartal'a Kartal'a da çok büyük yardımda bulunacak. Neriman'ın eşi ise arkadaşlar Civan Civanoğlu canlandıracak arkadaşlar. Adını da yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar yalnız. Evet, gerçekten çok büyük kadro karşımıza ve hadi daha kadro bitmedi var. Çukur'da arkadaşlar E, Nehir karakterini canlandıran arkadaşlar üç kuruşta da Hazal Subaşı Bahar karakterini canlandıracak arkadaşlar. Ve arkadaşlar Hazal Subaşı'nın ve yani Bahar ve Kartal'ın deneme çekimleri de yapıldı bu arada. Ve arkadaşlar daha bitmedi. Bunun yanı sıra arkadaşlar Kar- Kartal'ın kardeşi yani kız kardeşi Leyla. Leyla'yı kim canlandıracak arkadaşlar? Aslan Malbora Leyla karakterini canlandıracak. Ve arkadaşlar yapılan çekimlerde arkadaşlar en dikkatli şey de arkadaşlar Çukur'un Meke'si üç kuruşta. Evet arkadaşlar üç kuruşta peki Meke neyi canlandıracak arkadaşlar? Yani Aytaç Uşun. Ee, başarılı arkadaşlar Aytaç Uşun arkadaşlar Çukur'a benzer bir karakter olacak. Yani üç kuruş yani Çukur'a Çukur'daki oynadığı rol arkadaşlar biraz benzerlik katacak üç kuruşta. Ve arkadaşlar dizimizin aksiyon sahnelerinde de arkadaşlar canlandıracak karakter arkadaşlar Aygül Al- Almünir olacak arkadaşlar. Ve kendisi de çok iyi oyuncudur. Bir diğer oyuncu transferi ise arkadaşlar Emniyet Amiri Efe ile kendisine çok destek olan ise bir daha isim katıldı. Ve arkadaşlar Bülent Komiser oldu. Bülent Komiser'i canlandıracak isim ise Burak Altay oldu arkadaşlar. Bu oyunculardan sonra en çok merak edilen oyuncu ise Aras Bulut İynemli. Ve arkadaşlar şuradaki arkadaşlar Aras Bulut'un arkadaşlar üç kuruş dizisinde olması maalesef ki beklenmiyor arkadaşlar. Çünkü teklif ve anlaşma yok. Bir başka şey ise arkadaşlar Çukur'un Efsun'u arkadaşlar. Damla Sönmez normalde Saygı dizisinde oynayacak diyorlar arkadaşlar. Saygı dizisinde arkadaşlar Saygı dizisinde şu anlık oynamayacak. Yani oynamayacak. Ama belki arkadaşlar Saygı dizisi de belki oynar belki oynamar. Ama muhtemelen oynamayacak arkadaşlar. Ve normalde ev, Damla Sönmez'in yani üç kuruş Damla Sönmez'e bir teklif attı arkadaşlar. Hatta Damla Sönmez'e bir teklif gitti. Ve ama üç kuruşa katılma teklifi. Ve Damla Sönmez o teklifi arkadaşlar reddetti. Nedenini de söylüyorum. Çünkü Damla Sönmez'in Aziz dizisiyle anlaşması var. Yani Damla Sönmez Aziz dizisinde oynayacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar öte yandan en çok yayılan iddialı olan arkadaşlar Taner Ölmez. Taner Ölmez arkadaşlar teklif gitti ama Taner Ölmez teklifi reddetti arkadaşlar. Nedenini de söylüyorum. Çünkü Taner Ölmez biraz dinlenme şey randevusu aldı arkadaşlar. Yani Taner Ölmez dinlenecek ve dizilerde oynamayacak.
Ve arkadaşlar şu anda arkadaşlar seri katil İrfan karakterini canlandıracak şu anlık iki isim var. Ve arkadaşlar onu da sizlere söylüyorum. Hazır mısınız? Birinci isim Aras Bulut İynemli. Katılma ihtimali arkadaşlar biraz yüksek. Ve arkadaşlar ikinci isim ise ikinci isim ise arkadaşlar Akın Akınözü canlandırabilir seri katil İrfan'larını. Yani seri katil İrfan'ı ya canlandıracak kişi Aras Bulut İynemli ya da seri katil İrfan'ı canlandıracak kişi Akın Akınözü olabilir arkadaşlar. Çünkü bu Aras Bulut İynemli de psikopat, Akın Akınözü de psikopat arkadaşlar. Ve gerçekten de çok iyi roller, rol yapan bir kişiler. Evet arkadaşlar, neyse arkadaşlar. Dizimiz arkadaşlar pazartesi günü Show T V'de Ekim'de başlıyor arkadaşlar saat sekizde. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle daha tarz videoların gelmesini bekliyorsanız lütfen like atın arkadaşlar. Abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.